Seçeceğimiz komisyonlar hepsi bu toplantıda belirlenir. Bugün yapmamızın nedeni hem yeni bir sisteme, yeni bir uygulamaya geçecek olmamız, hem bazı belirsizliklerin ileride sorun olmadan halledilebilmesi amacıyla bugüne aldık toplantımızı. Uzun gündemli bir toplantı. Bugün biliyorsunuz son mesai günü, pazartesi günü eğitim öğretime başlıyoruz. Daha yapılacak işlerimiz var, hazırlık çalışmalarımız var. Onun için ben toplantının tamamında bulunamayacağım. Ama buradayım. Yine ara sıra gelip gideceğim. Bulunmam gereken maddelerde mutlaka tabii ki bulunacağım. Diğer maddelerde beraberce birbirimizle dayanışma halinde yardımlaşmayla gündem maddelerini hızlıca tamamlayalım. Evet, şimdi önce bir yazman, iki tane yazman belirlememiz lazım. Gönüllü olarak iki tane arkadaşımız varsa
Yok.
Başak Hanım, birisi Başak Hanım olsun, uygun mudur? Kabul edilmiştir. Bir arkadaşımız daha olsun.
Aslan.
Aslı Hanım.
Benim yazım okunaklı değil hocam. Belirteyim.
Kendiniz okursunuz ama değil mi?
Yok. Ya ben yazmasını yok.
Peki.
Kimseye okuma yazdım okumadım. O yüzden okunaklı değil.
Evet, bir kişi daha hemen. Kim olsun Başak Hanım? Yeni arkadaşımız olsun mu?
Benim yazım da güzel diyor.
Peki Yeşim Hanım olsun o zaman. En yakın o duruyor, Yeşim Hanım.
Hocam bu ne kıdemli öğretmenlerdeniz neredeyse.
Kıdem yok, bunun kıdemle alakası yok.
Ama yani yazım okunaklı değil olmuyor böyle yani.
Kıdemle alakası yok.
Benim kendi almam gereken notlarım var.
Neyse biraz gönüllü olsun.
Zaten doğuştan gönüllü direkt ilave ediyor musunuz bizi?
Evet. Ne güzel işte. Gönüllü olmak,
Biraz
katkıcı olmak iyi bir şeydir.
Değil mi hocam?
Nerede Meltem Hanım?
Hoca
Neyse tamam artık geçtik. Niye yok? Niye gelmedi? Yani davetli servis'e gelmeyen artık gelmedi diye yazalım.
Emine Hanım'ın da başucunda
Burada
Saat 10'da olduğunu herkes biliyor değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gelmiş hocam. Tamam.
Geçen eğitim öğretim yılını bir iki defa toplantı yaparak ben göreve başladıktan sonra değerlendirmesini yapmıştık. Şöyle kısaca not alarak gündem. Evet, Şubat'ın sonunda başladım ben biliyorsunuz göreve. Elimizde bulduğumuz, önümüzde bulduğumuz haritayla devam ettik. Çok fazla bir değişikliğe gitmedik, gitmek istemedim. Az çok okulun durumunu biliyordum zaten öncesinden de. Daha iyi bir gözlemleme yaparak bu eğitim öğretim yılına daha farklı, daha güzel başlayalım diye düşündük. Bu sene de farklı bir sistem önümüze çıktı tabii. Geçen yıl bazı bu sene uygulayacağımız şeyleri maalesef bazılarını uygulayamayacağız. Çünkü yeni bir program konuldu önümüze. Farklı bir sistem, ilk defa uygulanan bir sistem. Tabii bununla ilgili birçok belirsizlikler var. Bizim yöneticilerimizin de bilmediği birçok şeyler var. Sadece bizim değil, öğretmenler olarak bizler bilmiyor olabiliriz. Ama bize yol göstermesi gereken, aydınlatması gereken yöneticilerimiz de maalesef birçok konuda bize aydınlatıcı bilgi veremiyorlar. Bunu da biraz normal karşılıyoruz, biraz hazırlıksız olarak sistemin, yani bir pilot uygulama sonucu yapılmış olsaydı böyle belirsizlikler olmazdı. Ama bize düşen görev, madem bu uygulanacak artık kanunla sabitlenmiş, uygulanacaksa biz de elimizdeki imkanlarımızla, elimizdeki malzemeyle en iyisini nasıl yaparız?
Nasıl hatasız bu döneme başlarız ve tamamlarız diye bunun çabası gayret içerisinde olacağız. Evet, yeni bir sistemle beraber yeni bir öğretim şekli de bu sene başlıyor biliyorsunuz. 9-3 olarak tabir ettiğimiz tekli öğretime inşallah pazartesi günü başlıyoruz. İlk öğretim olarak devam etseydik bunun artıları olacaktı, bize eksileri olacaktı. Tabii her sistemin kendine göre artıları eksileri vardır. Öğretmenim mazeret ise geç kalmayalım.
Kusura bakmayın hocam.
Evet. 9-3'ü rahatlıkla uygulayacaktık tekli öğretimi ama 4+4 diye tabir edilen ilk öğretimin yerine ikame edilen sistem öğrencilerin bahçesi, derslikleri ve kullandıkları alanlar itibariyle ayrı ayrı olmasını gerektirdiği için orada bazı zorluklarımız olacak. Ayrıca okulumuzda bir başka kurumun bulunması nedeniyle de fiziki olarak zorluklarımız, sıkıntılarımız var. Ama ne yapalım? Yani elimizdeki malzeme bu dediğim gibi. Bunu en iyi şekilde nasıl değerlendiririz? Onun çabası içerisinde olacağız. Geçen günkü toplantıda da bahsettim. İlk 3 katı zemin giriş ve üstünü ilk okullar olarak tabir ettiğimiz ilk 4 sınıfa tahsis ettik. En son katı ve 3. kattaki bir sınıfı da ortaokul sınıflarına tahsis ettik. 5. sınıflarımız 2 tane, 6. sınıflarımız 2 tane, 7 ve 8. sınıflarımız birer şube olarak eğitim öğretime başlayacağız. Alt katta 2 tane sınıfımız şu anda boş gibi gözüküyor ama onlar da mutlaka kullanılacak, ihtiyaç duyacağız. Çünkü seçmeli dersler var biliyorsunuz. 5. sınıfta biraz sonra gündem olarak önümüze gelecek. Seçmeli derslerde öğrencinin 2 grup veya 3 grup olarak seçmeli ders alması durumunda o iki geri kalan sınıfın dışındaki iki gruba da mekan lazım, yer lazım. O açıdan iki tane şimdilik boş olan odanın da mutlaka bize faydası olacak, lazım olacak. Onu da kullanacağız.
Evet. Şimdi İlköğretim Kurumları Yönetmeliğinde değişiklik oldu arkadaşlar. Bu yeni kanunla birlikte, yani 4 Mart 2012 Kanunla birlikte burada da değişiklikler oldu, yapıldı. Nedir bu değişiklikler? Bir bakalım. Bir bakalım hangi maddelerde değişiklik olmuş. Sen oku, ben bir madde Hı hı.
Evet, birinci madde 2008-27 tarihli 25 213 sayılı resmi gazetede yayınlanan Milli Eğitim Bakanlığı'nın İlköğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 3. maddesinin aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. Bu yönetmelik 1961 1-5 tarihli 222 sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu 1973 6.
Tamam, onu geç, dayanağına, yani kanunun dayanağını söylüyor. İkinci madde ne diyor?
Aynı yönetmeliğin 4. maddesinin 1. fıkrasında İlköğretim Kurumları resmi ve özel ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarını, Şube Öğretmenler Kurulu, tüm ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarını aynı şubede ders okutan öğretmenlerinden oluşan kurulu, yatılı bölge ortaokulu, nüfusu az, dağınık ve okulu bulunmayan yerleşim yerlerindeki ortaokulu, öğrencilerin parasız yatılı bu okulun bulunduğu çevresindeki ilköğretim öğrencilerinin de gündüzlü olarak eğitim öğretim gördükleri ortaokul veya İmam Hatip ortaokulunu, müdür öğretmenler kurulu, ilköğretim kurumlarında aynı sınıfı veya aynı dersi okutan öğretmenlerden oluşan kurulu, mecburi ilköğretim çağının 6-13 yaş grubundaki çocukların eğitim öğretim süresini kapsayan yaş aralığını, seviye belirleme sınavı ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarının son sınıflarında görsel sanatlar, teknoloji, tasarım, müzik, beden eğitimi dersleri dışında zorunlu derslerin eğitim öğretim programlarından öğrencileri olarak gösteren oluşan kurulu.
Hı. Kanunlara değiştirilmiş. Bizi ilgilendiren uygulamada değişiklik yapan maddelere bakalım. Evet. Evet. Şu 15. maddeyi okuyalım.
Aynı yönetmeliğin 37. maddesinin 1. fıkrasının B bentinin yürürlükten kaldırılmış, A ve Ç bentleri aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir. A bendi, sağlık nedeniyle okula devam etme ihtimali uygun olmadığına ilişkin sağlık kurulu raporu alanlar ile İmam Hatip Ortaokulu'na kayıt yaptıran veya devam eden ve hafızlık eğitimine başladığını belgelendiren o eğitim ve öğretim yılı için devam zorunluluğu aranmaz. Sağlık raporu alanlar, raporları süresince hafızlık eğitimi alanlar, bu eğitimleri süresince eğitim ve öğretim yılı başından itibaren en fazla bir eğitim ve öğretim yılı okula devam etmeyebilirler. Bu sürenin bitiminde okula devamları sağlanır. Bu öğrencilerin okula döndüklerinde devam etmedikleri eğitim öğretim yılına ait dersleri okul müdürünün sorumluluğu ve koordinesinde alan öğretmenlerinden oluşturulacak komisyonca sınavında başarılı olanlar bir üst sınıfa devam ettirilir. Ç
Bence
maddesi Cumhuriyet Öğretim Çağı dışına çıkan ve 2 yıl daha öğrenim görmesine imkan verilen ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu son sınıfındaki öğrenciler o öğretim yılı sonuna kadar okula devam edebilirler. Bu kapsamdaki öğrencilerden başarısız olanlar ile ara sınıflarda öğretim çağı dışına çıkan ve 2 yıl uzatma hakkını kullanan öğrencilere ders yılı sonunda öğrenim belgesi düzenlenir ve bu öğrencinin kayıtları E-Devlet üzerinden İlköğretim Ortaokulu'na gidilir.
devam edelim. 16. madde. 15'i okuduk değil mi?
Evet.
16.
İlkokul 1, 2, 3. sınıflarda öğrencilerin gelişimi ile öğretmen rehberliğinde gerçekleştirilecek olan proje ve öğrenci performanslarını belirlemeye yönelik çalışmalar öğretmen gözlemlerine dayalı olarak yapılır. İlkokul 4. sınıf ve ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarının bütün sınıflarında haftalık ders saati 3 ve 3'ten az olan derslerde en az 2, 3'ten fazla olan derslerde ise en az 3 sınav yapılır.
Bir daha okuyalım o paragrafı.
İlkokul 4. sınıf ile ortaokul ve İmam Hatip okullarının bütün sınıflarında haftalık ders saati 3 veya 3'ten az olan derslerde en az 2, 3'ten fazla olan derslerde ise en az 3 sınav yapılır.
Onda değişen bir şey yok. O aynı.
Hı.
Aynı.
Devam edelim.
17. Ortaöğretim kurumlarında öğrenci yerleştirmede değerlendirilmek üzere ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu'nun son sınıflarında görsel sanatlar, teknoloji ve tasarım, müzik ve beden eğitimi dersleri dışında zorunlu dersleri öğretim programlarından Milli ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nce Haziran